Kara gün geçer babam hey. Bir kapıyı kapayan gene de açar babam. Allah kerim, Rabbim büyük babam, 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 babam.
Kara gün geçer ağlama baba. Bu yaşıma kadar büyüttü beni ana. Hakkınızı ben hiç ödeyemem ki, öyle günler oldu cepte yok para. Bir ekmeği biz üç kişi bölüştük, boyun eğmedim bir Allah kuluna. Herkes gibi sürtmedim ki sokakta, genç yaşta başladım çalışmaya. Fakirdik, bir odalı evde büyüdüm. Yaşamaya çalıştım hep ailem için. Yeri geldi paket oldum sokakta. Hiçbir insan şerefe laf etmedi. Ailemin sözünden hiç çıkmadım. Uslu çocuk oldum ben her seferde. Annem üzülürdü ağlamasın diye ben her gece ayık girdim evime. Babam yine perişan bir halde. Oğlum ne yaptın bana bir söyle. Geç saatlerde geldim evime. Baba kızma ama çürüttü bu madde. Bu illet eli ayağa kilitledi. Bir türlü gelemedim kendime. Herkes nefret ederdi Emre'den. Büyüdüğüm yer varoş bir mahalle. Lise çağları bir kızla tanıştım. Öyle güzel bakardı ki gözleri. Bu dertte bıraktı gitti lan beni. Bilemedim kahpe çıktı sözleri. Kaleme engel olamıyorum ki. Bu çektiğim dert keder bitmedi. Her günümüzde gittiğimiz o parkta ben seni artık sevmiyorum dedi. Hayat bak çok üstüme geliyorum. Görenler yanlış anlayacaklar. Çıkmazdım ben hiç köşelerden. Adam derdi tehlikeli sokaklar. Sen beni bırakıp gittin ya. Söyle bana hayal edecek neyim var? Kafamda patladı haplar. Bedene fayda etmiyor ki ilaçlar. Yaptığın her götlük için bir dörtlük mü yazayım lan ben kahpe? Bugünlerde kapandım odama. Şimdiki aşkların alayı da sahte. Ailenin gözünde ben kötü çocuk. Ne olur kızım sakın beni sevme. Genç yaşta çürüdü lan bedenim. Ölürsem eğer mezarıma gelme.